Merhaba arkadaşlar, ben Can Sarcan. FilmiSarcan adında bir şirketim var, 5 yıllık şirket. Bu üniversitede mezunum. Bu üniversitede bir dizi çektim. Mucuk adında, belki biliyorsunuzdur. Bu sahnede de bir müzikal çekmiştim. Bu sahne benim için önemli bir sahne. Çünkü bu sahnede yaptığım o müzikalle 400 bin liralık ceza aldık RTÜK'ten, Show TV'den. Dileyen olursa izleyebilir daha sonra müzikali. Neyse. Ben bugün size bir yönetmenin bakış açısından internet videoculuğunu anlatacağım. Görüntü yönetmeniyim aynı zamanda. Yönetmenim ve kurgucuyum ve yapımcıyım aynı zamanda. Büyük firmalar gelip işte nasıl videomuzu daha iyi patlatabiliriz, izletebiliriz, viral etkiye sahip olabiliriz diye gelip müşteriler benden direktlerde bulunuyorlar, ekibimden. 6 kişilik bir ekibim var. Onunla birlikte internette videolar yapıyoruz. Şimdi tabii ki benden öncekileri biliyorsunuz. O ne diyor, Hürriyet TV'yi, Zaytung falan herkes biliyor. Benim hakkımda bilginiz olmayabilir diye ben bir video hazırladım. 3 dakikalık bir video. 12 tane video var içinde. 3 dakikadan kestim, montaj yaptım. Onu bir izleyelim. Kendinizi şunu sadece sorgulamanızı istiyorum. 12 videodan kaç tanesini biliyorsunuz, izlemiştiniz daha önce? Çünkü ben bugün eğer viral video üretiminin inceliklerini anlatacaksam eğer, izlemiş olmalısınız ki benim için başarılı olmuş olayım ve ben de anlattığım inandırıcı olsun. O yüzden videoyu bence izleyelim. 3 dakikalık bir şey. Ondan sonra karar verelim. Kendinizi sorgulayın. 12 videodan kaç tanesini daha önceden izledim soracağım çünkü. Tamam.
Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin vine çekerek. Geli geli geliver like ederek, yok fenomenim oldum caps girerek.
Bir video geliyor. 3 dakika. Bu arada tabii 40 dakikalık programımızın gerisinde olduğum için daha kısa ve daha hızlı konuşacağım. Hepimiz acıktık. Telefon bağlantıları var orada. Neyse, tamam, beklerken ben konuşayım. Video başladığı anda susacağım. Video, şimdi yönetmenlik o kadar güzel bir şey. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Benim yani tamamen hayatım video üzerine kurulu. Dün bir başka videodaydım. Buradan çıkışta bir başka videoya gidiyorum çekmeye. İnternet videoluğu benim için önemli. Çünkü benim elimden video kamerayı alırsanız ben bir hiçim bence. Çünkü benim her şeyim, anlatım dilim, kendime anlatım tarzım, ifade biçimim video kamera. Video kamera iyi ki icat edilmiş ve iyi ki 86 doğumlu olarak yeni medyanın genciyim ki bu gençlik yaşlarımın en güzel, en enerjik yaşlarımı videoculukta şu anda şey yaptım, harcadım. Mesela Videolardan da göreceksiniz. İşte videosuz bir hiçim, anladın mı yani? Video çıkmayınca ben böyle dolanıyorum falan. <laughs> Yani elimden video kamera alınca bakın kendimi çıplak gibi hissettim. Enerjik bir insanım. İçimdeki bu enerjiyi görüntüye aktarabilen bir insanım. Aktarmayı çok seviyorum. O yüzden de devamlı video çekiyorum. Yani şunu söylüyorum. Allah bana bir enerji vermiş, bir yetenek vermiş, bir göz vermiş, bir beyin vermiş. Ben bu beyni, bu enerjiyi insanların firmalarını büyütmeye, daha fazla izletebilir olmaya, binlerce kişiye, milyonlarca kişiye aktarabilmeye istiyorum, anlaşmak istiyorum. Yani bu yetenek gitmeli yani. Başkalarının işine yaramalı. Bir bebek bezi reklamını büyütmeli, işte daha fazla satmalı bebek, o olmalı, bu olmalı. Firmalarda bundan faydalanmaya başladılar. Yeteneğimi sömürmeye başladılar. Allah'a şükür. Ve fark edildim ve 650. videomu çektim bu arada. Vimeo'dan takip edebilirsiniz. 650. videom internette. O yüzden de pek hayatım asosyal. PlayStation yok. Gece hayatı yok. Hiçbir şey yok. Çünkü çekiyorsun ve montajlaman lazım. Gündüz çekim, akşam kurgu deyince işler şey oluyor. Şimdi viral videonun içeriklerine geçeyim o zaman. Video gelene kadar. Ama maddeleri hatırlayamıyorum ki. Birinci maddem paylaşılabilir olmak. Paylaşılabilir olmak. Şimdi paylaşma öyle bir duygu ki, şimdi müşteri geliyor, diyor ki elimde bir senaryo var, viral senaryo. Hadi bunu internete patlatalım. Şimdi bir videoda verelim onu. Tamam, bir sonraki de video çıkacak. Diyor ki mesela müşteri, biz şey diyor. Elimde bir senaryo geliyor, mailler geliyor. Her gün onlar işte ona yakın mail geliyor firmalardan. İşte bir şey yapalım, patlasın, patlasın. Patlasın da bu öyle bir şey değil. Çünkü ona bir duygu katacaksın yani. Bir duygu katmak şöyle bir şey. Her video internette patlamaz. Çünkü her insanın günde izleyeceği video sayısı var yani. 5 videodan akılda kalıyor, 10 video akılda kalıyor. Öyle bir dünya yok. Ben de onlara şunu diyorum. Bir senaryo geliyor, bir senaryo kötü oluyor genelde. O senaryoyu ekibimle oturup düzenliyoruz ve diyoruz ki ne yapıp edip bu videoyu bir şekilde patlatmamız lazım. Yani içine bir şeyler katıyoruz, ünlü oynatma, internette ünlü olmuş fenomen oynatıyorum, bir şey oluyor. Ali Biçim, biliyor musunuz Ali Biçim kim olduğunu? Just Pide videosuyla Ali Biçim patladı. Hayrettin'i biliyor musunuz? Hayrettin. Bu okuldan mezun. Aynı sınıftaydık. O videoyu da Kızsız Adam videosuyla da o çocuğu patlattık bir şekilde. Ve mesela insanların etki, yani internette bu insanlar Ali Biçim ve Hayrettin internetten ünlü olmuş insanlar. O yüzden internet çok güçlü bir mecra. Bu mecrayı sakın gözünüzde küçümsemeyin. Televizyon reklamı hiç yapmıyorum. Sıfır. Çünkü televizyon demek benim için büyük bütçeler, büyük ekipler, 60 kişiyi yönetebilmek, ışıklar, devasa kamyonlar falan demek. Benim için böyle bir dünyam yok. Olmamalı. Çünkü bir dizi çektim. Boğukluğu kullanarak Mucuk adında bir yönetmen oldum o dizide ve 3 kamyon, ışık kamyonuyla ben Fındıklı Parkı'ndaki bir salıncaktaki bir sahneyi 3 kamyonun dıt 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 park etmesini bekleyerek çektim. O an dedim ki ben burada olmamalıyım, yanlış yerdeyim, dizi çekmemeliyim, televizyona iş yapmamalıyım dedim yani. Çünkü televizyona iş yapan insanlar başka kafada insanlar. Ben çok hızlı olmalıyım, hemen olmalıyım, pratik olmalıyım, bir şey olmalı. Televizyon bir de kaç kişi izledi, çektiğim diziyi kaç kişi izledi bilmiyorsun, ölçemiyorsun. Rating diye bir sistem var. Bilmem kaç bin kişinin evindeki alet yüzünden izletip izletilmedi belli değil. O sistemlerden dolayı televizyon yok hayatımda, sıfır, izlemiyorum da televizyon. Hayatım internet üzerine kurulu. Bir sonraki şeye geçelim o zaman, maddeye geçelim. Madem öyle. Video hiçbir şekilde mi açamıyoruz? Tamam, geliyormuş, bir dakikası varmış. Ha, geldi hatta. Ya bir videoyu şu anlamda izleyelim. Bu çocuk anlatıyor ama ne anlatıyor? Boş mu konuşuyor, ne anlatıyor? Hiç olmazsa bir şeyim olsun. Heh. Kısa adamla başlayalım. Hepsinden kısa kısa aldım. 15'er saniye aldım.
Taş gibi erkek al sana hashtag, sıra sıra gelsin Vine çekerek. Geli geli geliver like ederek, love fenomenim oldum caps girerek.
Alper, buradayım.
Hoştu. Her an yanımdaydın ama gizli gizli buluştuk. Yalnızlığımı unutturdun hep sen bana. Çektiklerin için beni affet Elizabeth.
Kahve yoksa su için, bunca ataç ne için? Çuval değil cep bu da, yanıyor için için.
Ah annem, sen benden çok çektin, söyle nedir?
Bu halim valla ben deliyim deliyim. Olmaz ki terlik atılmaz ki beslemeyim sanki valla ben üveyim üveyim.
Aylardan geldik yine Ramazan'da. Sıcak sıcak bir kokusu alırım. Kuyruğa girerim, gerekirse ölürüm. Soft bire, just bire.
Summer loving had me a blast.
Bu
Summer loving happened so fast.
I met a girl crazy for me.
Met a boy, cute as can be.
yeni rakı reklamıydı bu da.
Yapabileceklerimiz bu kadarmış. Teşekkür ediyorum.
Kovuluyorlar hepsi.
Ekstra, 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 ekstra.
Herkese günaydın.
Korunmaya muhtaç çocuklar zor koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. El verin, onları kurtaralım. Koruncuk Vakfı'na yapacağımız bağışlarla
Saçlarındaki şu kadarcık kırığı aldırdığını fark etmedim diye bana öküz diyemezsin.
Bu haftanın videosu bu. Güncel video.
İlişkimizdeki 150 özel günden 3 tanesini hatırlamadığım için bana odun diyemezsin.
Erkek Dayanışma Derneği. Biz öküz değiliz.
Gerçek yangın. Evet, bu da bitiyor videomuz.
Beni birazcık tanıyın diye aslında böyle bir şey video hazırladım. 3 dakikamızı bunu harcamış olduk. Şimdi mesela son videodan gidersek ne oluyor orada? Gerçek bir yangın var, tamam mı? Haydarpaşa gerçekten yanıyor ve bir kız gazete okuyor. Bir görsel efekt yok orada. Gerçek tamamen görüntüler. Şimdi yeni gençlik şöyle geliyor. Yangını gördü ya. Yangını görüp çekmektense ona bir fikir katarak ne yapabilirim? Ben bunu nasıl paraya dönüştürebilirim düşünerek geliyor. Ben bu yangına giderken evimden gördüm yangını, balkondan gördüm. Çıkarken giderken yazdım zaten senaryo ve dedim ki 3 tane gazete aldım. O andaki kız arkadaşımı aldım yanıma ve 3 tane gazete okutarak üçünü geldim, Hürriyet okudu, geldim Sabah okudu, geldim Radikal okudu. Sonra onu hemen anında montajlayıp 3 tane gazeteye yolladım ve hesabıma en önce 5000 TL yatırana bu videoyu hediye edeceğim dedim. Radikal bu konuda iyiydi ve hemen geri döndü ve onun oldu video. Yani artık yeni nesil bu, tamam mı? Gençlik bu yani. Gençlik havası bu. Sunumlarıma devam edelim. İstekli miyim? Gerçekten isteyerek ve severek mi yapıyorum? Senaryolar geliyor. Bir sürü senaryo geliyor. Ama onların içinden bazılarını çekmen lazım. Çünkü herkese her şey öyle yani bir zaman yok. Bir günün saati belli. O yüzden de senaryolar içinden seçiyorum. Hangisi bana daha yatkın, enerjimi, vizyonumu, görüntü yönetmenliğimi hangisini daha iyi anlatabilirim seçiyorum. O yüzden viral videoda önemli olan senaryo okuyacaksın. Patlamayacak gibiyse bulaşmıyorum. Çünkü patlamayacak videonun bana etkisi yok. 1000 izlenen bir videonun bana hiçbir etkisi yok. Yeteneğim hani 1000 izlenen bir videoya gitmemeli. Başka bir şey harcamalıyım. Devam edelim sunuma. Pardon, ben gideyim buradan. Hemen şuradan mesela 2'ye geçeyim. Paylaşabilir olması. Sizce izleyiciler bu videoyu izleyecekler mi? Şimdi bu duygusal bir şey, tamam mı? Paylaşabilmek duygusal bir şey. Yani bu şöyle bir şey değil. Bir formül yok bunun yani. Bir video yapalım 1 milyon izlensin. Bunun bir formülü yok. Paralar harcanıyor, bütçeler çıkartılıyor. Tabii ki vaatlerde bulunuyor. Şu kadar izlensin keşke falan ama ona bir duygu katman lazım, bir şey katman lazım. Genelde bana gelen firmalar ve müşteriler şöyle geliyor. Can Sarcan zaten içine bir şey katacak ve filmi bir şekilde eğlenceli hale getirecek diye geldikleri için o konuda da artık konumlandırdığımı kendimi biliyorum, düşünüyorum. Şimdi şeye geçelim. Tarzını belirle. Şimdi videonun birçok anlatım dili var, tamam mı? Şimdi bir gerçekçi videolar var, kast videolar var. Şimdi internet videocunun en güzel yanı şu, 60 kişilik setlerde şu var, şu duygu var. Set ışığı belli, yapay olduğu belli, yani bir dekor olduğu belli, ses belli, oyunculuklar samimi değil, kast ajansından seçilmiş tipler. O tipi daha önceki bir dizide görmüşsün, seyretmişsin, inandırıcı değil yani. İnternette kast seçer, pardon, tarzı belirlerken internette şunu yapacağız, yani şunu yapmaya çalışıyorum kısaca.
Öncelikle video klip şeklinde mi anlatılmalı, öznel mi anlatılmalı, başka birisinin gözünden mi anlatılmalı, gizli kamera mı olmalı? Mesela Ekstra işinde, Pascal'ın işinde, Pascal Numanoğlu işinde gerçek kast kullanmak istedim. Ajans dedi ki bak gerçek yapmayalım, anlarlarsa proje yatar. Dedim ki olmaz, bu gerçek olmalı çünkü gerçek olmasaydı o insanların o tipleri böyle hemen oyuncular gireceklerdi. Kamera beni çekiyor mu diye bakacaklardı. Ben oraya 7'de girdim sabah, pardon 4'te girdik sabah, kameralar yerleşildi, ayna camlar kuruldu falan ve gerçek kasla o duygu yakalandı. O şaşırmalar gerçek yakalandı. Yani tarzı belirlerken öncelikle gerçek kas mı yoksa yapay mı? Kameranın gözü gizli kamera mı? Yani bir şey var, bir olay var mesela, bir şaka oluyor. Bir şöyle bir göz var. Bir de yanına gidip mesela şöyle bir sahne var. Adam burada ya bir şaka yapıyor, öteki adam burada mesela. Kameralardan da gözüküyor, inandırıcı değil bu. O yüzden tarzı belirleyelim önce. Doğru kas seçimi. Senaryo uygun, en geniş hayran kitlesine sahip oyuncuyu bulun. Şimdi ben kaslarıma çok önem veriyorum. Neden? Çünkü kaslar bir videoyu önemli hale getirecek şey. Yani sen en iyi şeyin bile olsa, en iyi yazılmış senaryon bile olsa kastın iyi değilse kötü bir kast oluyor. Kast seçiminde mesela ben bu arada yani bir sinema filmi çektim. Bir ay sonra vizyonda, adı Piç adında korku komedi filmi çektim. Kastlarımın hepsini internetteki fenomenlerden tutturmuş olanlardan seçtim. Klibi izlenen, milyonlar izlenen, işte yaptığı işler milyonlar izlenen insanlardan seçtim. Onlardan biri de burada şu anda. Elizabeth, onu da burada çağıracağım. Enerjik birisi, enerji ve enerji katacağını düşünüyorum.
Evet ama süremizi de toparlamamız gerekiyor.
Elizabeth videosu. Tamam.
Çağıracaksak hemen çağıralım çağıracaksak.
Kaç dakikam gitti? Tamam, Elizabeth, ama hemen gel, hemen gel o zaman. Evet, bundan sonrası daha hızlı ilerleyecek. Elizabeth videosunu hatırladınız. Şey videosu. Eliyle aşk yaşayan adamımız var burada şu anda. Şimdi Mustafa ile Elizabeth videosunun birlikte çektik, o oynadı.
Mikrofon yoksa.
Tabii ki kaslar sunmam lazım. Bu arada yani Mustafa benim ekibimden bir insan. FilmiSarcan çalışıyor, sosyal medyadan sorumlu. Onunla birlikte çalışırken, Elizabeth videosunu çekerken ben tabii onun istiyorum oynamasını. Yönetmen olarak ama kaslarım da var. Ajansa bir sürü kas sunmam lazım. Audition'lar çektim. Bir sürü audition çektim. Herkesi beyaz fonda çekerken Mustafa'ya özel ışık, duman basarak karizmatik gösterdim ve onu seçtiler. Yani yönetmen de her şey, tamam mı? Yani yönetmen istediğini oynatabilir çünkü her şey onun elinde. Şimdi Elizabeth videosuyla bu arada Kristal Elma kazandık ikimiz de. Sağ olasın. <laughs>
Tebrik ederiz.
Ben anlatayım isterseniz size biraz da.
Şimdi
Elizabeth bu zamana kadar yaptığım en iyi projeydi.
Uzak, uzak tut dostum.
Böyle mi? Tamam. Neyse ben de yürüyeyim şöyle.
Yönetmenin <laughs> yönetmen olduğu için göster.
Elizabeth falan. <laughs> Tam trollemeyeceğim.
Hemen
Elizabeth yaptığım en iyi projeydi.
uzak tuttu.
Abi tutamıyorum yani.
Ya hadi devam et.
Tamam, Elizabeth yaptığım en iyi projelerden bir tanesiydi diyeyim. En iyisiydi demeyeceğim ama çok iyiydi. Bunun sonucunda kristal elma aldık. Her şey WhatsApp konuşmasıyla başladı. İşte Can mesaj attı. Abi Elveda Elizabeth temalı bir çalışma yapmamız lazım. Aklıma bir şey gelmiyor falan. İnanılmaz sağlam bir brief yolladılar bize. Sabuna bakan adam. İşte biz de <laughs> sabuna bakan adamdan ne yapabiliriz diye düşündük ve Elizabeth ortaya çıktı.
Tamam, hızlı, hızlı geç, hızlı geç bunları.
Çekimlerinde çok eğlendik. Birbirimizi tanımıyor imajı çizmek zorundaydık. O yüzden müşterilerin yanında böyle <laughs> uzak uzak davranıyoruz ki torpilli olduğum anlaşılmasın diye.
Biraz uzak tut.
Yani böyle bir deneyim yaşadık. İzleyen var mı Elizabeth'i bu arada aranızda?
Ya.
Gerçekten merak... Evet, genel olarak erkekler mi bu arada?
Pardon bir dakika. Pardon, şeyi ben unuttum sormayı. 12 tane video gösterdim ya. 8 ve üstünü daha önceden bilen insanlar ellerini kaldırabilir mi? Kendim test etmem lazım. 8 ve üstü. Güzel, %50. Oh, Allah'ım şükür.
Bu hafta da Erkek Dayanışma Derneği adında bir kuruluş yaptık. Çok ilginç oldu. Biraz şey...
Uzak tut, uzak.
Abi tamam ben böyle...
Ya gel buradan konuş Mustafa.
Erkek Dayanışma Derneği'nde Murat Serezli ile çalıştık.
Kaç dakika var?
Yine FilmiSarcan işi oldu. Erkek Dayanışma Derneği'ni izleyen var mı bu arada aranızda tamamen?
Güzel. O da %30 güzel.
Evet. O da güzel, tamam. Bayağı bir patladı. İkincisi de çekilecek. Öyle yani. Başka bir şey söylemek <laughs> istemiyorum şimdilik.
Tamam. Güzel. Sen şurada bekle, ben biraz daha devam edeyim.
Tamam, ben orada bekliyorum.
Geçelim, geçelim hemen. Ben biraz hızlı okuyacağım. Kekemeydim ben bu arada. Hayatımın 19 yılında adımı dahi söyleyemiyordum.
Ekipte zaten Türkçe konuşabilen kimse yok ki ben de ne özürlüyüm.
Yönetmen olmaya karar verdikten sonra dedim ki böyle olmayacak. Oyuncuya oyununu anlatman lazım ve bir şekilde yani kurslarla bu sorunumu çözdüm. Evet, devam edelim. Takılırsam o yüzden ondandır. Devam edelim. Ay pardon, ben devam edeceğim ya. Evet. Hedefe yönel. Video izleyiciye ulaşıyormuş. Şimdi bir video çektin. Anneler günü video çektin. Babalar izliyor. Bu yanlış bir hedef kitle. O yüzden hedef kitleni iyi seçmen lazım. Bu zaten derslerde anlatılan bir şey olduğu için geçtim bunu hızlı. Videomuz trend olan başlıklarda ve genel aramalarda bulunabiliyormuş. Şimdi bu çok önemli bir şey. Bir video çektin, en iyi video çektin diyelim. Türkiye'nin en iyi videosunu çektin. Yanlış bir başlıkla girersen videoyu izlenmez, yanlış izlenir ya da yani kısaca izlenmez. O konuda bilgilerin var mı? Mesela ne yapıyorsun videolarını eklerken?
Ben videolarımı eklerken girdiğim taglere çok dikkat ediyorum. Umarım siz de dikkat edersiniz. Açıklama kısmına gerekli olan bütün bilgileri girmeye özen gösterin. Videonun içeriğini genel olarak isimle anlatmaya çalışın ve böyle bir şey mümkünse küçük resim ekleyin.
Örnek ver.
Örnek olarak küçük resim ekleyin. Bu kadar. <laughs>
Ya bakın, evet, bir de şunu anlatayım. Evet, güzel bir şey değindi. O küçük resim. Şimdi videoda önünüze bir video çıkıyor. Video otomatik başlamıyor. Tek bir tane bir resim çıkıyor. O resim o kadar önemli bir şey ki tıklayıp tıklamamanız o resimden etkilenmenize bağlı. O yüzden o küçük resmi iyi seçin. Videoyu patlatacak olan şey o küçük resim. Dikkat çekici bir şey olsun. Sadece bir resimden bahsediyorum. Videoyu 3 dakikalık video izletmek tek bir fotoğrafa bağlı. Böyle bir sistemin içindeyiz. Evet.
Yani videonuz izlenmiyorsa İrina Shayk resmi de koyabilirsiniz bu arada.
Hayır. Medya planlamasını doğru yapın. Videoya gerektiği kadar para harcayın. Şimdi bir de böyle bir şey var. Artık yeni yeni çıktı. Ben pek desteklemiyorum medya planlama olayını ama ya desteklemem de lazım. Popüler kültür bunu çünkü zorluyor. Şimdi benim için video yaptım. Ve videoyu ben şunu istiyorum ki videoyu ektim, internete patlasın. Ama bu patlama olurken şöyle olsun. 1 milyon izlenmede 100 like olmasın. Bu yanlış. 1 milyon izlenmiş video ve sadece 100 kişi beğenmiş. Bu yanlış, parayla yapılmış reklam anlamına geliyor bu. Ben yaptığım videolarda genelde önce bir salarım 10 gün. Derim ki müşteriye de bakın 10 gün bir salınsın. Eğer ki olmuyorsa, patlamıyorsa reklamla patlatalım bu videoyu. Ama bence başarı şudur. Bir formülü var bu arada, bunun aklınızda bulunsun formül. 250 bin izlenmeye 1000 like oluyorsa bir video, 250 bin izlenmede hemen bakın aklınızda. 250 bin izlenmiş bir videoda 1000 like beğenme olduysa o video organik patlamıştır. Organik yollarla yani yayılmıştır, parasız yayılmıştır. Ama 250 bin izlenmeye 5 like, 10 like gibi videolar karşılıyorsak YouTube öncesi reklamlarda ya da başka videolarda para basılarak izletmek oluyor anlamına geliyor. Bu da bir başarı değil bence. Ve herhalde bir dakika. Galiba bitti mi ya? Evet bitti. Bitti mi acaba? Ha, soru cevap.
Soru cevap. Peki sizi şu tarafa alalım. Yok hayır, sen burada kal tabii.
Ben burada, tamam.
Mikrofonun senin burada.
Bununla gidemiyorum değil mi?
Hemen yani fazla uzaklaşamazsın.
Tamam. Şöyle uzak.
Ya tamam dostum.
Evet. Sorularımız köşede bir arkadaşımız var.
Bu bize gösterdiğin 12 videoda en iyi işim dediğin hangisi?
Onların hepsi benim çocuğum. Böyle bir şey yapamam yani. Yapamam yani. Böyle bir şey yok. Ay bir insan kızımı daha çok seviyorum oğlumdan diyebilirim yani. Lütfen.
Ben kendi görüşümü ileteyim o zaman. Ali Biçim.
Ali Biçim Caspide.
Caspide.
Tercihler de herkesin farklıdır bence.
Evet, Just Pide'yi Twitter'dan da söylemişler. Murat diye bir kullanıcı. Sen misin o? Doğru buldum. Tamam, başka?
Bir dakika, Twitter'da bir onu mu yazdım?
Buyurun beyefendi. Bir saniye mikrofon alın. Ezbere biliyormuş Just Pide'yi.
Evet.
Evet. Eğitimle ilgili bir video yaptınız mı? Eğitim kurumlarıyla ilgili. Mesela Kadir Has'ın tanıtımını yapmaya işi size verilseydi nasıl başlardınız?
Yapardım.
Nasıl başlardın?
8 yılımı geçirdim ben bu üniversitede. Bir dizi çektim bu üniversitede ve Türkiye'deki ergen kesime bu okulun en güzel yerlerini, en güzel güneş ışığıyla tanıttığıma inanıyorum.
Evet.
Ama okul bana en güzel desteğini izin kağıdı vererek gösterdi. Gece 12'de çıkmak kaydıyla.
Tabii ki çekmek isterdim.
Hayır, soru soruyorum ben şimdi. Nasıl başlardınız?
Ne şey, eğitim kurumlarını mı?
Yani bir üniversitenin tanıtımını yapma işi verilseydi size nasıl başlardınız?
Nasıl başlardım? Genelde müşteriler böyle geliyor işte. Ellerinde bir senaryo olmuyor ve hemen yönetmene diyorlar ki aklındaki fikir ne? O anda bize bir şeyler üretebilir misin geliyor.
Ama öyle konuştun ki sanki her şeyi siz kendiniz yapıyormuşsunuz gibi.
Tabii ki. Ama bir şey o zaman.
Senaryo, yani yönetmenim dediniz, senaristim dediniz, video çekiyorum dediniz, kameramanım dediniz, her şeyi yaparım dediniz.
Evet. Sonuçta evet her konuda eğittim kendimi. Yani bir konuda yönetmenlik demek şu anlaşılıyor. Oturup monitör başına oturup görüntü izleyip kestik demeye bakıyor. Ben kamerayı kullanmayı o kadar çok seviyorum ki yani bedenimden bir parça olduğuna inanıyorum ki görüntü yönetmenliğini o yüzden seçtim. Yani o yüzden çektiğim her video gözümden bir video. Ben istiyorum ki sallantı, eğer ki çektiğim kamerada bir sallantı varsa o sallantıyı ben yapmak istiyorum. Bir başka el alem salladığı görüntüyü izlemek istemiyorum yani. Yani sinemada da öyle. Sinema filmi çektim, görüntü yönetmeni de oldum, yönetmen de oldum. Çünkü ben beyaz perdede el alemin çektiği videoyu izlemek istemiyorum. Evet.
Neyse bir görüşelim sizinle.
Başka yorum, soru, başka.
Evet.
Ben MEF Üniversitesi rektörüyüm, bir görüşelim sizinle sonra.
Siz çok soru soruyorsunuz. Size geçmeden önce başka bir.
Tamam. Çekmek istiyorum. Siz de konuşalım.
Var mı yorum, soru, övgü, Can'ı çok seviyoruz diyen?
Projeleri açıyorum yani. Bu yetenek boşa gitmemeli arkadaşlar.
Şurada bir gözlüklü hanımefendi var.
Şimdi konuşulan paralar çok güzel. 5.000 liraya ilk yatıranın reklamı alması falan. Yok ya, yadırgadığım için sormuyorum da.
3 yıl önce. Evet.
Şimdi hazır şuradan bir soru gelmişken ben de pası şeye çevirmek istedim. Peki sivil topluma hiç çalışıyor musunuz?
Evet. Sivil toplum, evet yani sosyal sorumluluktan bahsediyorsun.
Yani Koruncuğu gördüm. Koruncuğu orada gördüm ama hani şu kadar insanın ortasında sormak ne kadar doğru bilmiyorum da yani aynı fiyatlarla mı çalışıyorsunuz sivil toplumda?
Evet. Hayır, bedavaya. Sivil toplum bedavadır.
Wow.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam. O zaman
Hayır bir de her şeyde para değil bu arada. Ali Biçim'in videosundan da bir şey almadım. Sonuçta yani video çekilmeli yani sadece. Bu bedenden çıkmalı video. Para ya da para, yani para şu demek. Sen eğer ki bir ürünün varsa elinde ve bu video sayesinde o ürünün satışlarının ilk katını arttıracaksan tabii ki o parayı vereceksin. Ama bağış yani Koruncuk Vakfı'nda sokak çocukları videosu için para istemek zaten dünyada böyle bir şey olmamalı zaten.
Vicdansızlık olduğunu düşünüyorum bu arada.
ben şöyle yo kartımı şöyle uçak yapıp oraya doğru atacağım herhalde en sonunda öyle olacak.
Konuşalım. Sivil toplum kuruluşunuz derseniz konuşalım yani. Tamam.
Evet, tamam.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Birkaç sene sonra yine merak ediyorum fikrin aynı kalacak mı?
Ya ben 10 yıldır bu sektördeyim ya.
Peki. Soru.
Soru var ama şuradan var.
Şurada bir beyefendi var. Kareli gömlekli.
Animasyon video filmleri hakkında hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Çünkü o bilgisayar başında saatlerini harcadığın bir iş ve gözüme yazık. Şey yani gözüme yazık yani. O göz gerçek hayatta bir şeyler çekmeli yani. Bilgisayar başında 3 boyutlama falan o olaya girmiyorum. Stop motion işlerini kabul etmiyorum o yüzden.
Hayır, animasyon hakkında konuşmak istemiyorum. Sevmiyorum yani. Hani o insanların emeklerine yazık. 100 insanın tek yani bir şeyin saçını böyle oynatmaya uğraşmaya yazık diyorum sadece. Bu kadar netim falan.
Evet, sizden de alalım.
Az önce şey demiştin. Ben el alemin çektiği videoyu izlemek istemiyorum.
Evet.
El alem senin çektiği videoyu niye izlesin?
Wow. Hayır, yanlış anlaşılmış. Yanlış anlaşılmış.
Yani yanlış o yüzden sormak istedim.
Hayır bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Sen bayağı şey diyorsun. Dizi falan izlemiyorum ben. Yani başkasının çektiği diziyi, sinema filmi izlemiyorum. Ben eğer kendi yaparsam kendi filmi izlerim.
Yok hani yanlış anladın mı diye sordum zaten.
Böyle bir şey yok. Hayır, şöyle anlamalısın onu. Yönetmenim. Yönetmenlik demek oyuncu yönetir. Görüntü yönetmenliği demek kamera yönetir. Ben başkasının, yani yönetmenim, monitörde bir şey izliyorum. Görüntü yönetmenim de orada, kamerası onda, o bir şey çekiyor. Kafa boşluğunu yamuk tutuyor. Mesela kamerayı böyle tutuyor. Şimdi orada herkesin içinde kafa boşluğu da yamuk dostum diyemezsin. O yüzden de ben şunu istiyorum. O kişi ben olmalıyım. Yamuk mu tuttum? Benim hatam olmalı yani. Başkasının hata yapmasına tahammülüm yok. Kendi setimde. O yüzden de yönetmen ve görüntü yönetmeni olarak ilerledim. Bütün videolarımda, reklamlarımda, sinema filminde de bakın sinema filminde yönetmen ve görüntü yönetmeni aynı kişinin yapması çok zor bir şeydir. Bunu da üstlendim. Pişt filmi bir ay sonra vizyona giriyor. Umarım beğenirsiniz.
Can, ben de bir soru sorabilir miyim?
Söyle. Evet.
Ünlülere de video yapıyorsun. Atilla Taş var, gördük, başka ünlüler de vardı.
Evet. Var.
Orada herkese video çekerim diyor musun? Yoksa hayır, yani kriterim var, ilham gelmiyor.
Ünlülerde genelde şuna dikkat ediyorum. Kaprisi olmayan ünlüler olmasını istiyorum. Çünkü
Sonradan kaprisli olduğunu fark edince ne olacak?
setteyken mi?
Hı hı.
Setteyken de zaten değişiyor genelde sette insanlar. Bunu artık kabullenecek bir şey yani. Ödül şeylerde, öndeki yaptığımız o toplantılarda çok iyi falan. Sete gelince bir çay vermedik diye küsüp 10-15 dakika giden ünlü var. Onunla kendi tercihleri. Niye bir insan değişir ki? Ben de bunu anlamıyorum yani. Parasını alıyor, oyununu oynuyor falan ama ünlüler konusunda da konuşmak istemiyorum. Bir ünlüyü kullanmaktansa kendim ünlü etmek hoşuma gidiyor.
Peki, Can'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.